Merhaba arkadaşlar. İlkokulum kanalındasınız. Ben Hamit Öğretmen. dördüncü sınıf matematik dersi tartma konusuyla karşınızdayız. Bugün sizlerle geçmiş yıllarda da öğrendiğimiz tartma konusuna birazcık daha derinlemesine bir bakış atacağız. Eğer bu videoyu dikkatlice dinlerseniz çok güzel tartma problemlerini birlikte çözeceğiz. Sizler de kendiniz bundan sonra çok rahat problemleri çözebileceksiniz. Geçen yıl gram ile kilogramı öğrenmiştik. Bu yıl ise bu bilgilerimize yenilerini ekleyeceğiz. Geçen yıl bin gramın bir kilograma eşit olduğunu öğrenmiştik. bir kilogramın yarısına yarım kilogram denir. Yarım kilogramın kaç gram olduğunu birlikte bulalım. bir kilogram bin gramsa bin gramın yarısı demektir. bini yarıya böldüğümüzde beş yüz gram. bin bölü iki eşittir beş yüz gram olarak buluruz. Bu minik farelerin dördünün toplam ağırlığı bir kilogram gelmektedir. Buna göre farelerden biri kaç gram gelir? Ne yapmamız gerekiyor? Önce kilogramı grama çevireceğiz. bin bölü dört o da eşittir iki yüz elli gram gelmektedirler. Çeyrek kilogram yapıyor değil mi bu? Evet, çeyrek kilo iki yüz elli gram gelmekteymiş. Minik fare iki yüz elli gram ağırlığında ise bir sineğin, bir pirenin ağırlığını neyle ölçebiliriz? Gramdan çok daha küçük değil mi? Bakın küçücük bir sinek. Gram gelmez ağırlığı. Gramdan daha küçük. Veya bir pire. Bu pirenin çok büyütülmüş bir hali ona göre. Acaba neyle ölçülür? Kuyumcuların hassas ölçüm yaptığı teraziler bu iş için işimizi görebilir. Bakın bu bir kuyumcu terazisi. Gramdan çok daha küçüklerini tartabilir. Düşünsenize bir gram altın şu anda üç yüz seksen T L. E şimdi bunun yarısı, bunun daha küçüğü böyle çok büyük paralar yapıyor. Yarım gram altın değil mi? Yarım gramından daha küçükleri var ve çok para. bir gram altın üç yüz seksen T L ise yarım gram altın ne yapar? yüz doksan T L gibi bir para yapar. Yarısı bile. Ama neyle ölçeceğiz bu yarımı? Bu hassas teraziyle ancak ölçebildiğimiz ağırlığımızın adı miligramdır. bir gram bin miligramdır. Kısacası M G olarak yazılır. Eczanelerde ilaç alırken belki duymuş olabilirsiniz. İlaçlar miligram ile tartılan hassas ölçülerle yapılır. Peki tamam, miligramı öğrendik. Bu kocaman fil nasıl tartılır? Bunu kilogramla tarttığımız zaman ne kadar gelir bu, değil mi? Hiç düşündünüz mü? Hadi ölçeceğimizi bir kenara bırakın. Neyle tartarız bunu? Kocaman bir fil neyle tartılır?
Her ayağına birer baskül koymaya ne dersiniz? Basküller herhalde iki yüz kilograma kadar tartar. dört ayağına koysak sekiz yüz kilograma kadar tartar. Ama bir fil sekiz yüz kilogramdan daha ağırdır. Demek ki baskülle tartamayız. Basküller zaten paramparça olur. Zaten filin ayağının altına baskül koymayı denemek de çok akıllıca bir fikir olmaz herhalde. Tabii ki de olmaz. O zaman bir file baskülle tartılamıyorsa kilogram ile de tartılmaz. Neyle tartılır bir fil? Bakın altına gelen şeyi gördünüz mü? Bu bir kamyon tartısı. Fil kamyon gibi çok ağır şeyleri tartmak için böyle tonluk kantarlar vardır. Aa, pardon. Bu arada ağzımdan kaçmış oldu. Kilogramdan daha büyük tartma birimimiz ton. Bir ton bin kilogramdır. Kısaca T ile gösterilir. Tartı birimlerini birlik ve binlik gibi düşünebiliriz. Bakın bu bir miligram küçücük. Gördünüz mü şuradaki küçücük şeyi bir miligram olarak düşünürsek bunun bin katı, bakın bu küp bir gram olur. Tabi bunlar temsili. Miligram bundan daha küçük. Gram da bundan daha küçük gelir. Tabi neyden yaptığımıza da bağlı ama. Bakın bu da bunun bin katı kilogram olur. Bunun bin katı da ton olur. Büyük küpten bin tanesini bir araya getirsek ton yapar. Ama ne yazık ki ekranıma sığmayacağı için gösteremiyorum. Bundan bin tanesini düşünün. Şimdi birlikte miligram gram dönüşümleri yapalım. Ne dersiniz? Önce miligram olarak verilen ölçüleri grama çevirelim. Miligramı grama çevirmek için ne yapıyorduk hatırladınız mı? Evet, bine bölüyorduk. Şimdi bine bölmenin kısa yolunu hatırlayalım. Sağ baştaki üç basamağı miligram olarak aynen yazarız. sekiz yüz miligram. Kaç gram? iki gram. iki gram sekiz yüz miligram. Bakın burada hiçbir şey alamıyoruz. üç basamak. sıfır yazmaya gerek yok. yetmiş beş gram. Bakın iki bin sekiz yüz miligram iki gram sekiz yüz gramken yetmiş beş bin miligram yetmiş beş gramdır. Burayı yazmaya gerek yok. Bakın burada ne demiş? otuz bin miligram. Hemen üç tane sıfırı buradan alıyoruz. Buraya yazıyoruz. Sıfırı yazmamıza gerek yok. otuz gramdır. Aynı şekilde kırk beş bin miligram üç sıfırı yazmaya gerek yok. kırk beşi buraya yazarız. kırk beş miligram. yedi bin beş yüz miligram. Bakın bu defa üç basamağı aldık. beş yüz kalıyor burada. beş yüzü buraya yazarız.
yedi kaldı burada da. yedi gram beş yüz miligram. Bakın burada yüz kırk bin miligram var. üç sıfırı sildik. Miligrama yazılmaz. O zaman yüz kırk gram olarak buluruz. Şimdi de gramı miligrama çevirelim. Gramı miligrama çevirmek için ne yapıyorduk? binle çarpıyorduk. binle çarpmak demek hop, buradaki üç sıfırı getirip arkasına yazmak demek. Mesela iki ile çarpacaksak iki bin oluyor. O zaman buradakilerin hepsine üç tane sıfır ekleyeceğiz. iki gram iki bin miligramdır. yedi gram yedi bin miligramdır. on beş gram on beş bin miligramdır. on iki gram on iki bin miligramdır. Çocuklar bu dönüşümleri iyi öğrenmek gerekiyor. Çünkü hayatımız boyunca hep dönüştüreceğiz. Çünkü farklı birimlerde olduğu zaman işlemi yapamıyoruz. dokuz gram dokuz bin miligramdır. dört gram dördü yazdık. üç sıfır attık. dört bin miligramdır. Şimdi birlikte bu defada gram kilogram dönüşümleri yapalım. Ne dersiniz? Önce gram olarak verilen ölçümleri kilograma çevirelim. Kilograma çevirirken ne yapıyorduk? Sondaki üç basamağı ayırıyorduk. Bunu grama yazıyorduk. sekiz yüz. Çünkü bunu bölemiyoruz. sekiz yüz bine bölünmez. iki bin ise bölünür. iki bin bine bölündüğü zaman iki kilogram. iki kilogram sekiz yüz gram yapıyormuş. Hızlandıralım biraz. üç tane sıfır olduğu için yazmayız. yetmiş beş bin gram yetmiş beş kilogrammış. otuz bin gram üç tane sıfır yazılmaz. otuz kilogrammış. kırk beş bin gram üç tane sıfır yazılmaz. kırk beş kilogrammış. yedi bin beş yüz. Bakın burada beş yüz gramı aynen bölemediğimiz için yazıyoruz. beş yüz gram. yedi kilogramı da buraya yazıyoruz. yedi bin beş yüz gram yedi kilogram beş yüz grammış. yüz kırk bin gram. Bakın üç tane sıfır yazılmaz. Buraya direkt yüz kırk kaldı. yüz kırk kilogrammış. iki kilogram. Şimdi bu defa ne yapıyoruz? Kilogramı grama çevirelim. O zaman ne yapıyorduk? üç tane sıfır ekliyorduk yanlarına. iki kilogram iki bin gram yapıyormuş. yedi kilogram yedi bin gram yapıyormuş. on beş kilogram on beş bin gram yapıyormuş. on iki kilogram on iki bin gram yapıyormuş. dokuz kilogram dokuz bin gram yapıyormuş. dört kilogram dört bin gram yapıyormuş.
Şimdi birlikte kilogram ton dönüşümleri yapalım. Ne dersiniz? Önce kilogram olarak verilen ölçümleri tona çevirelim. Ne yapıyorduk? Hemen üç tane sıfırı çıkartıyorduk. Buraya ne yapıyor? sekiz yüz bine bölünmediği için kalan sekiz yüzü yazıyoruz. iki ton sekiz yüz kilogram yapıyormuş. iki bin sekiz yüz kilogram. yetmiş beş bin kilogram. üç tane sıfırı aynen attık. yetmiş beş ton yapıyormuş. otuz bin kilogram. üç tane sıfırı attık. Buraya yazmayacağız. otuz ton yapıyormuş. kırk beş bin kilogram. üç tane sıfırı attık. Yazmıyoruz. kırk beş ton yapıyormuş. yedi bin beş yüz. Bakın burada beş yüzü bölemediğimiz için aynen yazdık. beş yüz kilogram. yedi ton. yüz kırk bin kilogram. Binliğini attık. yüz kırk ton yapıyor. Şimdi de tonu kilograma çevireceğiz. Bu defa ne yapacağız? üç tane sıfır atacağız. iki ton iki bin kilogram. yedi ton yedi bin kilogram. on beş ton on beşi aynen yazdık. on beş bin kilogram. on iki ton on iki bin kilogram. dokuz ton dokuz bin kilogram. dört ton dört bin kilogram. Bakın bu dönüşümler metrede de vardı. Karşımıza daha çok çıkacak. Bu dönüşümleri iyi bilmek gerekiyor. Ne yapacağımızı bilirsek kolay. Şimdi de birkaç tane problem çözelim, olur mu? Çiftçi Ali İhsan amca bu yıl tarlasından kırk beş ton buğday hasat etmiştir. Gelecek yıl için tarlasına ekmek için ürününün onda birini ayırmıştır. Geri kalanını kilogramını iki T L'den satmıştır. Kaç T L para almıştır? Şimdi öncelikle verilenleri bir düşünelim. kırk beş ton buğdayımız var. Başka hiçbir şey verilmemiş aslında. Bir de ayırdığı miktar var. Pekala. Bir de satış fiyatı var. Başka hiçbir şey verilmemiş dedik ama bir sürü şey vermiş aslında. Bizden ne istiyor? Kaç T L para? Önce aslında problemin içerisinde iki tane ayrı problem var. Birincisi şu. Bir, Ali İhsan amcanın buğday hasatından bir kısmını ayırmış. Geriye kalanını bulmamız lazım. Sattığı miktarı bulacağız. İşlemi yaparken şöyle yapalım. Önce kırk beşi tonu kilograma çevirelim. Çünkü kilogram cinsinden vermiş. kırk beş çarpı bindi. O da ne yapar? kırk beş bin kilogrammış aldığı ürün. Onda birini ayırdığına göre ona böleriz. Ona bölmek demek aslında kısa yoldan hemen bir tane sıfır götürmek demektir. dört bin beş yüz kilogramını ayırmış, satmamış. Gerisini satacak. O zaman kırk beş binden Sattığı miktarı bulmak için dört bin beş yüzü, bakın yazarken basamakları alt alta yazarsanız ve birimlerin aynı olduğuna dikkat ederseniz ne yapmamız gerekiyor? Elimizdeki buğday olan kırk beş binden ayırdığımız buğday olan dört bin beş yüz kilogramı çıkartacağız. kırk beş bin kilogramdan çıkartmamız gerekiyor. Sıfırdan sıfır çıktı sıfır, sıfırdan sıfır çıktı sıfır, sıfırdan beş çıkmaz. Komşuya gittik. Bir onluk aldık. Burada kaldı dört. Burası oldu on. ondan beş çıktı beş. dörtten dört çıktı sıfır. dört aşağıya. Şimdi kırk bin beş yüz kilogram buğdayı kilogramı iki T L'den satmış. O zaman ne yapacağız? Mecbur iki ile çarpacağız. Çünkü her bir kilogramını iki T L'ye satmış. iki kere sıfır sıfır, iki kere sıfır sıfır, iki kere beş on, onun sıfırı elde var bir, iki kere sıfır sıfır, bir elde. Bunu buraya yazdık. dört kere iki sekiz. Evet, seksen bir bin T L para kazanmış. Evet. Aşçı Hakan lokantasında her porsiyon yemek için üç gram baharat kullanmaktadır. Günde iki yüz porsiyon yemek hazırlayan Hakan bir ayda kaç kilogram baharat kullanmıştır? Bakın bir yerde gram diyor, bir yerde kilogram diyor. Burada arada bir dönüşüm yapacağız ama ne zaman, değil mi? Şimdi her bir porsiyon için üç gram. Günde iki yüz porsiyon satıyorsa iki yüz çarpı üç gram günlük baharat harcıyordur. sıfır kere üç sıfır, üç kere sıfır sıfır, üç kere iki altı yüz. altı yüz gram günlük. Ama bizden günlüğü istemiyor. Neyi istiyor? Bir ayda diyor. Bir ay kaç gündü? otuzdu. altı yüz çarpı otuz. Şunun gram olduğunu unutmayalım. sıfır kere sıfır sıfır, sıfır kere sıfır sıfır, sıfır kere altı sıfır. üç kere sıfır sıfır, üç kere sıfır sıfır, altı, üç kere altı on sekiz. Toplayalım. sıfır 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 sekiz bir. on sekiz bin grammış. Şimdi bizden gramı çevirmemizi istiyor. Ne yapıyorduk? üç sıfırı atıyorduk. on sekiz kilogram baharat kullanıyormuş bir ayda aşçı Hakan. Bakın gramlar küçük küçük birleşip ne kadar çok kullanılıyormuş değil mi baharat bir lokantada.
Oduncu Muharrem ormanda kuruyan ağaçları kesip odun olarak satmaktadır. Bu iş için Orman Bakanlığı sadece yaz mevsiminde izin vermektedir. Günde iki yüz kilogram odun yapabilen Muharrem yaz mevsimi sonunda kaç ton odun yapabilmiştir? Vay be. Evet. Şimdi Muharrem yaz aylarında çalışacak. Yaz aylarını biliyorsunuz. Hangi aylarda? Haziran otuz gün, Temmuz ve Ağustos ise otuz birer gün. Toplamdaki çalıştığı gün sayısını bir bulalım. Değil mi? Ne yapar? bir, bir daha iki, sıfır daha iki. üç, üç daha altı, üç daha dokuz. doksan iki gün çalışacakmış Muharrem. Günde kaç kilogram odun kesebiliyormuş? iki yüz. O zaman doksan ikiyi iki yüz ile çarpalım. iki yüz ile çarparken kısa yoldan çarpmayı da göstermiş olalım. Bu iki sıfırı hiç düşünmeden şöyle iki yazsak, iki ile çarpsak, çünkü iki sıfırı da getirip koyarız. iki kere iki dört, iki kere dokuz on sekiz. Buradaki iki tane sıfırı da getirdik yerine koyduk. on sekiz bin dört yüz yapıyormuş. Ama bunu kısa yoldan değil de bir de uzun yolunu gösterelim tekrar. Yazarken bu şekilde yazarsak sıkıntı olabiliyor bazen. O yüzden şuraya iki yüzü yazalım. Tek tek yapalım. iki kere sıfır sıfır, iki kere sıfır sıfır, iki kere iki dört. dokuz kere sıfır sıfır, dokuz kere sıfır sıfır, dokuz kere iki on sekiz. Topladık. sıfır sıfır dört sekiz ve bir. Evet, bakın on sekiz bin dört yüz kilogram odun yapabiliyormuş yaz ayları boyunca. Ama bizden bunu kilogram olarak istemiyor. Ton olarak istiyor. Ne yapmamız lazım? Bine bölmemiz lazım. on sekiz ton dört yüz kilogram odun yapabiliyormuş. Bir ilaç fabrikasında çalışan Ayşe Hanım her bir ilaç kapsülü için beş miligram etken madde kullandıklarını ve bu ilaçtan beş bin kapsül hazırladıklarını. Oo, her bir kapsül için, kapsül dediğim şey şunlar. beş miligram etken madde kullandıklarını ve bu ilaçtan beş bin kapsül, bundan beş bin tane varmış.
Bu bilgilere göre Ayşe Hanım bu ilaç üretimi için kaç gram etken madde kullanmıştır? Hemen bakalım. Bir defa beş bin tanesi için tanesine beş miligram kullandığına göre beş bin tanesi için toplamını bulalım. beş kere sıfır sıfır, beş kere sıfır sıfır, beş kere sıfır sıfır, beş kere beş yirmi beş. yirmi beş bin ne? Miligram. Bu da çünkü miligram. Çocuklar burada birimler önemli. Bizden ne istiyor? Gram diyor. Bu miligram. Çevirmek için ne yapmalıyız? bine bölmeliyiz. O da eşittir yirmi beş gram. Bakın ne kadar küçük birimlerle çalışıyorlar değil mi bu ilaç fabrikaları? Mucit Mucittin Bey bitkilerin daha fazla verim vermelerini sağlamak için bir formül hazırlamıştır. Bu formülden her bitkiye beş gram dökülmesi gerekmektedir. Mucittin Bey bu formülden bir ton hazırladığına göre hazırladığı bu formül için bu formül kaç bitki için yeterli olur? Hazırladığı bu formül kaç bitki için yeterli olur? Şimdi yapmamız gereken şey bir defa bir tonu bir T eşittir dönüştürmek üç sıfır at bin K G. bin K G yani bin kilogram eşittir. Buna da hemen üç tane sıfır atıyoruz. bir milyon gram. Bu dönüşümü yaptıktan sonra şimdi bölme işlemini yapabiliriz. Şimdi ne yapmamız lazım? bir milyonu beşe bölmemiz lazım. bir milyon. Bunun bir milyonu henüz görmediniz. yüz binlerden sonra gelen basamağımız gelecek yıl öğreneceksiniz ama bu yıldan da kulağınızda olsun diye sordum. beşe böleceğiz. bir de beş yok. onda beş iki defa var. iki kere beş on çıktı sıfır sıfır. Bakın her birinde sıfır indirdim, sıfır yazdım yazmak yerine bir tane yazdık. bir, iki, üç, dört tane daha yazacağız. bir, iki, üç, dört. iki yüz bin bitkiye yetecek kadar formül hazırlamış demektir. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açarak yeni videolarımdan da haberdar olmayı unutmayın. İyi günlerde kalın. Hoşça kalın.